Saygıdeğer protokol, değerli Marmaris hemşehrilerim, milli irademiz, vatanımız ve egemenliğimiz için gözünü kırpmadan ölüme yürüyen kahramanlarımızı anmak ve o karanlık geceyi unutmamak üzere meydanlara akın eden siz değerli hemşehrilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sözlerimin başında darbe girişiminin ilk anlarından itibaren sokağa çıkan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bulunduğu noktada adeta etten duvar ören kahraman Marmaris hemşehrilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün vesilesiyle tarihten bu yana vatanı, milleti ve kutsal değerlerimiz uğruna toprağa düşmüş tüm şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Çok değerli hemşehrilerim, hain terör örgütü FETÖ tarafından devletimizi ele geçirme girişimi bizlere bir kez daha göstermiştir ki bu aziz milletimiz istikbali ve istiklali için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacaktır. Söz konusu vatan olduğunda hiçbir mazeret bizi durdurmayacak ve yolumuzdan alıkoyamayacaktır. Milletimizin emaneti olan silahları yine milletimize doğrultarak, doğrultmak suretiyle ülkemizi bir karanlığa hapsetmek isteyenleri kıyamete kadar affetmeyeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, değerli büyüklerim, on beş Temmuz Türk milletinin cesareti ve iradesiyle yazılan destansı bir direnişin hikayesidir. Bu direniş bize inanmış insanların karşısında tankların, tüfeklerin ve ağır silahların hiçbir işe yaramayacağını göstermiştir. Bugün burada şehitlerimizi rahmetle anmak, gazilerimize minnettarlığımızı ifade etmek, milli birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek üzere bir aradayız. Özellikle ifade etmek isterim ki tarihinde sayısız zafer bulunan bu aziz milletin ruhu dün Çanakkale'de nasılsa bugün de bu meydanda aynıdır. Bize düşen görev ise bu ruhu yarınlara taşımaktır. Kıymetli hemşehrilerimiz, sözlerimi tamamlarken on beş Temmuz destanının direniş ateşini yakan Muğlalı kardeşlerimi ve aziz milletimizi her bir ferdini saygıyla selamlıyorum. Bunlar kağıtta yazanlar. Bir de içimden gelenleri söylemek istiyorum. seksen bir ilin seksen tanesinde il merkezlerinde kutlanan, anılan bu program sadece Muğla'da Marmaris ilçesinde yapılıyor. Devlet erkanı olarak. Çünkü seksen bir ilde bu direniş tabii ki çok önemli olarak özellikle İstanbul ve Ankara'da yapıldı. Ama az önceki saygıdeğer milletvekilimin de konuşmasında belirttiği gibi Marmaris'in çok büyük bir önemi vardı. Çünkü başkomutan Marmaris'teydi ve asıl hedef önce onu ele geçirmekti. on beş Temmuz'u Çok üzülerek görüyorum ki bazı, hala bazıları işte tiyatro diyebiliyor. Bugün on beş Temmuz'da tiyatro diyenler iki bin on altının on beş Temmuz'da on binlerce insanın sokağa inişini televizyonlarından seyredenlerle aynı ruha sahiptir. Bugün on beş Temmuz'da tiyatro diyenler o gün A T M kuyruklarına koşup para çekmeye çalışanlardır. Ama bu milletin aziz evlatları o gün, o gün, bugün çok sıcak yani. O gün daha sıcaktı çünkü yukarıdan uçaklarla, aşağıdan tanklarla ayrıca ateş püskürüyorlardı bu milletin üzerine. Ama bu millet Türk bayrağını kalkan yaptı, miğfer yaptı ve sokaklara indi. Çok uzaklara bakmaya gerek yok saygıdeğer hemşehrilerim. Hani Irak'a, tırnak içerisinde söylüyorum onların deyimiyle, diktatör Saddam'ı uzaklaştırarak demokrasiyi götürmeye gidenler Irak'ı ne hale getirdiler? Bunu görmek, anlamak için çok zeki olmaya gerek yok. Bakın, görün Irak'ta neler oldu, neler olmakta. Irak halkına bir sorun, görebildiğiniz buralara gelenlere rastlarsanız. Hani bizi rahatsız eden Suriyeli mülteciler var ya, onlara bir sorun bakalım. Suriye'de eskiden nasıl yaşıyorlardı, şimdi vatansız kalmak nasıl bir şey? Veya hatta Cumhurbaşkanı seçtikleri kişinin hapse atıldıktan sonra hapse, hapiste öldürülmesi ve bir diktatörün bütün Avrupa'nın alkışları arasında sanki hakmış gibi Cumhurbaşkanlığına getirilmesine acaba Mısırlılar nasıl bakıyor? Bugün yine diktatör diye adlandırıldı, adlandırdıkları Kaddafi'yi kendi halkına linç ettirenler bugün acaba Libya'da nasıl yaşıyorlar? Bütün bu coğrafyamızda olan biten tesadüf değildi. Rahmetli Erbakan bir gün Suriye karışırsa bilin ki sırada Türkiye var demişti. Suriye karıştırdıktan sonra on beş Temmuz'u yaşadık. Öyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yönetimi ele geçirmesi falan değildi on beş Temmuz'da yaşadığımız. Onu bin dokuz yüz seksen yılında yaşadık. Genelkurmayla, bütün kuvvet komutanlarıyla yönetime el koydular. Tartıştık tabii ki. Demokratik olmayan bir yolla yaptılar bunu. Ama on beş Temmuz bir iç savaşın provasıydı, bir işgaldi arkadaşlar. on beş Temmuz'da Genelkurmay yoktu. on beş Temmuz'da Türk Silahlı Kuvvetleri bu darbenin arkasında yoktu. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne sızmış bazı hainlerin dışarıdan aldıkları emirleri uygulama senaryosuydu on beş Temmuz.
Ama Gazi Mustafa Kemal'in söylediği bir söz var ya hani, muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Bu millet öyle dışarıdan baktığınızda hani Z kuşağı diyorlar ya, efendim küpeli, dövmeli falan filan, parmak arası terlikli falan böyle gezerler. Gördüğümüzde ya bu mu bizim gelecek nesilimiz diyorsunuz ya. Onların işte damarlarındaki o asil kan ihtiyaç duydukları anda kükreyen bir sel olup sokağa inip demokrasiye, cumhuriyete sahip çıkmasını bilmiştir. Dedelerinin bin dokuz yüz altmış yılında, babalarının bin dokuz yüz seksen yılında yapmadığını bu gençler on beş Temmuz'da sokağa inerek bu cumhuriyeti, bu demokrasiyi kimseye, bu vatanı, bu milleti kimseye ezdirmeyiz, yar etmeyiz demiş ve bu topraklara, bu bayrağa, bu ezana, bu millete, bu devlete sahip çıkmıştır. Sizlerin aranızdan birisi olmak şereflerin en yücesidir. O gün aramızdan şehit olarak ayrılan Nedip Cengiz Eker'in anne ve babası aramızda. O gün bir evlat verdiler ama aynı gün binlerce, on binlerce evlat aldılar. Onlar hepimizin annesi ve babası, huzurlarında saygıyla eğiliyorum. Allah sizlere uzun ömürler versin efendim. Bir şeyi de son olarak söyleyip huzurlarınızdan ayrılacağım. Arkadaşlar, bu program Milliyetçi Hareket Partisi'nin veya AK Parti'nin bir programı değil. Bu program bizzatihi devletin programıdır. Bu programda sadece AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi il başkanlarının konuştuğuna bakmayın. Keşke olsa da diğer siyasi partilerin il başkanları da aramızda, onlar da çıkıp duygularını bizlerle paylaşsalar. Keşke Muğla'nın yedi tane milletvekilinin geri kalan beş tanesi de burada olsa da onları da biz dinlesek ve saygıyla alkışlasak. Ama maalesef bu Marmaris'in o gün gösterdiği direnişle övülmesi gereken şehrin seçilmiş belediye başkanı bile aramızda yok. Sizlerin takdirlerine bırakıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.